Hani bizim gibi kolsuzlar bu oyunda debelenip dururken bir şeyler yaptıklarını farz ederken millet neler yapıyor diye bir savaş kayıtları sayfasına bakayım dedim. wot replays nokta e u'ya. Sıkıntılı aletlere denk geldim. V Z yüz on beş maçı diyeceğim buna. Artık yüz on bir beş A çok uzun geliyor. Düşey dengeleyicisi, sürgüsü ve bileşkeli canlandırıcısıyla ortamlara seviye sekiz bir maçta. Burada Outpost diye mi geçiyordu burası? Live Oaks diye geçiyor pardon. Karakola niye karıştırdım? Capcanlı Çınarlar haritasına burada kendisini atıyor. Şimdi seviye sekizlerle dolup taşan bir oyunda genelde ben seviye onları çok göstermiyorum. Ama e, <laughs> burada hem tankın kabiliyetleri, e, hata sömürüleri, can koruma yetisinin ne kadar önemli olduğu ve bunun gibi harman harman gezen olayları sizlere sunmak istedim. Yani ben böyle bir şey gördüğüm için e, eğitici olduğuna inanıyorum bu tarzda maçların. on normal mermi, yirmi sekiz heat mermi, iki tane H E, daha çok altı mermi üzerine bir yükleme. Büyük sarf malzemeleri ve azık da yanında. Şimdi Kunze Panzer'in dıştan ilerlemesine karşılık veren üç tane tank varken burada V Z'de atışlarını kullanıyor. D P M'i çok yüksek olmasa da alfası oldukça can yakıcı. Attığında böyle beş yüz beş yüz vurabilen klasik şey I S topuna benzeyen ama ondan daha isabetli olan bir aleti var. Tabii ikinci attığı hedef Type altmış üç olduğu için onun namlusuna gelince mermi pek bir iş yapamıyor ve mermi sekmiş oluyor. İlk hasarını attıktan sonra çok ekstra bir şey kalmıyor. Sağ tarafta B Z'ler, yani ağır tank hattına gitmemesi tartışılır. Burada iki üç tane tankla birlikte ki bir tanesi dokuz yedi aslında hattı düzgün şekilde tutabilirler derken bu aletin kulesini de eğebilerek doğru açıda yakaladığında ön tarafını ne kadar etkili iş yapabildiğini görüyorsunuz. E dördün altın mermisi sekti kulesinden. Type altmış üçü de burada üç canla bırakıyor. Keşke ölseydi, o ayrı bir şey ama yani e, gene de verebileceği maksimum desteği verdi. Şimdi arkadan bir E dört atışı geldiği için burada bu hamle yapması tehlikeli. altmış iki var. altmış üç var. Type altmış sekiz var. Kime atacak? Burada ön tarafa atıyor. Arka taraftakini öldürmüyor. Bence bu tartışılır bir durum ve <laughs> şansı yaver gittiğinden burada sadece palette kalıyor mermisi. Badger aradan Type altmış üçü öldürüyor. O da yanından geliyor çünkü. Kafa kafaya Type altmış ikiye de vererek buradaki üç tankı rahatlıkla oyundan düşürüyorlar. Yani Badger'ın gelmesi tabi burada çok büyük bir ferahlık yarattı. dokuz yedi biraz daha az can kaybedebilirdi. Gene de ağır hattında kafa kafaya bir mücadele varken, bu arada ağır hattında V Z'nin yani Zlonski'nin takımı çok iyi durumda değil.
Öyle bir hal varken burayı düşürmeleri nefes aldırdı. Halen eksi dört bindeyiz. Tabii üst tarafı görmediğimizden o can perdesi veya dengesi değişebilir. Ön tarafa doğru giderkenki en büyük artılardan birine topçu yok. Bu yüzden kafa çıkartıp bakabiliyor. V Z'nin gene burada ortaya koyduğu diğer noktası on dereceye varan top eğimi. Düzgün nişan almak lazım E dörde, yoksa delmez ama E dördün de normalde o altın mermi attığında yüz elli beşlik topu çok kötü deler. Yani tamam, kafadan sektirdi, ikincisi de şansına palete geldi ama üçüncüde ne olacağını pek fazla bilemezsiniz. V Z hızlı bir tank. Meta'da çok kullanılmamasına rağmen aslında belirgin eksileri olan bir tank değil. Yanlardan çok fazla modül hasarı alıyor. Belki, belki de sertleştirmeyi zaten o yüzden bileşik donanım olarak kullanmış olabilir burada ama e, daha farklı modüller de var birebir de kullanabileceğiniz. Hani illa o varsa işte hiç cephaneliği patlaması falan diyorsanız onun modifikasyonu da var biliyorsunuz. E, burada hem candan hem ondan istifade edeyim diye bunu kullanmış. Bence iyi de olmuş. Şimdi topu eğiliyor. Aşırı isabetli değil. D P M'i ortalama. Hızı iyi. Çok fazla modül hasarı var. Kafasında zayıf noktalar mevcut. Metadan düşmesiyle alakalı genel olarak ağır tankların metada iş yapmak için çok isabetli tanklara sahip olması diyebiliriz. Bu arada söylemediğim bir şey daha var. Bu arkadaşın altın mermisi üç yüz kırk deliyor. Yani iki yüz yetmiş yedi ile aynı deliyor. iki yüz yetmiş yediye göre bir parça daha zayıf sadece. Yani ee, şey hızlanması zayıf. Onun haricinde çok büyük bir fark yok. O modül hasarı çok fazla sizi çileden çıkartabiliyor. İlk iki mermi güzel girerken üçüncü artık paletle o gövde arasındaki kısımda kaldığından delmiyor. Bu arada çarpı on altı yirmi beş zoom kullandığını görüyoruz. Ben hiç kullanmıyorum. Kendim alışamadım o hantal mermi gidişinde. Sanki gemi oynarmış gibi hissediyorum. Warships'ten çıkma gibi oluyor. Bana çarpı sekiz gayet yetiyor. on altı ve yirmi beş biraz fazla darlıyor. Bu aralardan göremezsin bir tanem. Hiç onlara bakma diyoruz. Şimdi sol tarafta bu kadar arkaya doğru baskıladıktan sonra artık sağ tarafta gelip üssü kurtarmaya çalışmak lazım. Buranın artısı ne? Buradaki cephe hem topunu on derecelik eğiminden faydalanarak kullanmasını sağlayacak hem de çok fazla kendi üstüne yaklaşmadan uzaktan atış desteği verebilecek. altmış beş canda kalan bakın dokuz yedi oradan Scorpion'la birlikte de tespit desteği verebilir. Burada treni gerçi yanına alıyor. Yani on derece olsa da bu kadar çıkmanız gerektiğinde tabii pek fazla zırh kullanamıyorsunuz ama önemli olan şu. altı on durumda dört K hasar atmış, iki K'da sektirmiş durumda bir V Z görüyorsunuz ve canını sadece T altmış ikiye çarparak kaybetti. İşte bu can kullanımı pek ama pek önemli diyelim. E dörtten özellikle ikinci atışı şansı sektirdiğini söyleyelim. Yani orada kurtarmak için bir tane yesem de artık ben bunları kurtaracağım diye durdu. Orada enteresan olan şey şu. Ben kendisini aşağı direkt atacağını zannetmiştim. Herhalde güvenemedi. Bir şey oldu. Yani orada doğrudan kendinizi aşağı atmanızın daha büyük artısı var. Ee, evet, alttaki orta tanklardan daha fazla belki yiyebilirsiniz. Bu arada çok güzel mini haritadan okuyarak kör bir atış yaptı. Vipera'dan da dört yüz elli yedi çekti. Hani e, orada ben sanki birazcık kararsızlık hissettim. Gene de şu ana kadar genel oynanışla birlikte sol kanada gitmesinin hakkını verdi. Diyebilirsiniz ağır tank solda ne işi var, sağda oynasın vesaire. Bunlar artık sizin vereceğiniz kişisel kararlar. Bu atışla arkadan bir isabetlik bir şey gelecek mi? Gelmiyor. Demek ki elli yüz ve I S yedi ona atış yapabilecek pozisyonlarda değil. dokuz yüz yedi çok güzel bir hamle yapıyor ama bunun karşılığını canıyla ödeyebilir. Çok ortada ve açılmış olması lazım. Çalın içerisinde gezinirken diğer tankların ne yaptığına bakıyoruz. Çok fazla bir hareket yok. Durum sekiz on bir. Harita dizilimine bakın. A hattında A dokuzda Scorpion üstü görüyor. dokuz yedide dokuz yedi orta kısmı açıyor. V T de sol tarafa doğru yaklaşanları görebilecek noktada. Arkada <laughs> full canıyla keskin nişancılık yapan bir V Z var. Bu anormal değil. Haritanın gereksinimi buydu. Yani bu kadar arka pozisyonda oynaması onun yatan ve camper, işte arkada kampçılık yaparak iş yapmaya çalışan biri olduğunu göstermiyor kesinlikle. Sadece oyunun gidişatı bu yönde bir oynanış gerektiriyordu. dokuz yedi bana göre hala çok ortada. Scorpion'la birlikte giderlerken tabii Hori orada yakaladı, Scorpion'u bitiriyor. Bu hat vurmak için çok zor olsa da Çin'in içinde bir parça da olsa Ruski, Sovyet ruhunu canlandırmışa benziyor. Ee, zor olan o kısımda rahatlıkla buradan bir şekilde vurabiliyor. Bir atış geldi ve büyük bir mermi isabetine benziyordu. Muhtemelen Jagdtiger mermisiydi. E dördün I S yedinin arkasında olduğunu düşünüyorum. V T bu arada I S yediye kötü yakalandı ve çatır çatır da hasarını yemeye devam ediyor. Şimdi I S yedi orada bekleyecektir V Z'yi. Bu atış çok zor ama şansı yaver gidiyor gene. R N G yürü ya kulum <laughs> demeye devam ediyor. Ve güzelce geriye çekilerek burada kaçmayı başardı. E dördün kafasına bak. İşte dediğim buydu. Normalde A P C R pek fazla affetmez. Orada da aslında yüksek patlayıcı mermi atsaydı, bu ikisini birden de atabilir. Çok rahatlıkla burada onu oyundan düşürebilirdi. Yani o hasarı da almadan. Arkada bu arada elli yüz isabet arıyor. Atış arıyor. Üst tarafta dört yüz otuz var. dokuz on dört bu arada. Onu da söylemeyi unutmayalım. altıya bir. Geçen gün Müslüm'ün kaldığı durumun aynısı burada V Z'nin başına denk geliyor. Şimdi arkadan atış almamak lazım ve kendisini bir şekilde koruması lazım.
Düşman şu an aslında oyunu kazandı. Yani üst çemberine girip rahatlıkla oyunu götürebilir. Ama böyle durumlarda yani yüzde seksen e, bu üssü ele geçirmeye gerek yok. Bu adam ben böyle erite erite canını çıkarta çıkarta işte bak arkada yatmak nasıl olurmuş gör bakalım dedirte dedirte iş yapabiliyor. Bu arada ağzıma kapak oldu. H E mermiyle ölmüyor. Sadece otuz altı vurdu. Ee, arka taraftan dört yüz otuzu da kontrol edip bir tane daha atacak. Bu defa yirmi bir hasarını verdi ve işi bitirdi. <laughs> Ben tek atışta alır zannediyordum. Bu H E dinamikleri değiştiğinden beridir. Düşük hasarın düşüklüğü bayağı şaşırtabiliyor sizi. Yani bazen on ve yirmi arası hasarlar bile verebiliyor. Vipera geliyor. Kendisini hemen geri çekmesi lazım. Arkada dört yüz otuz da var. A M X de geliyor. Yani Vipera'nın da sektirmesi enteresan. Normal mermi atıyor derken yandan elli yüz doğru hedef. Şarjörü olan o. Vipera daha, ya o da şarjörlü ama daha yavaş ve ön zırhtan geliyor. Kanattan gelecek olan elli yüzün bitmesi daha önemliydi. dört yüz otuz burada takımını feci şekilde sattı. Üçlü basacaklarını ikili basmış oldular ve hiçbir şekilde eritemediler. Bir gram bile canını alamadılar burada. Zlonski devam ediyor çünkü on altı saniyedir doğru işi yapmaya çalışan bir Herrak var oyunda Hori tankın içerisinde. Şimdi Jagdtiger da arkadan geldi. dört yüz otuzun hala nerede olduğu belli değil. Muhtemelen en arkalara dolaşıyor. Burada derken evet üç yüz on sekiz arkadaki dört yüz otuzdan yiyor. bin altı yüz canlıymış bu arada Jagdtiger. Artık hem arkada Hori var hem solda dört yüz otuz var. Bu iş biraz zor. Palet mi alacak? Hayır, hasara oynuyor. Jagdtiger iki yüz seksen delen bir tank. Delmesi lazım. Boğmaya çalışıyor. Yapmamanız gereken en büyük rehavetlerden bir tanesi de Jagdtiger'ı bir aletle bu şekilde hasara doğru oynayıp adamı üzerinden ikinciyle sektirmek. Soldan dört yüz otuzda sağ olsun bir mermiyi daha sektiriyor. Jagdtiger burada kendisini suya sokuyor. Zaten kötü olan hareket kabiliyetini iyice bozuyor ve yan taraftan gene sektiriyor. Çünkü <laughs> V Z burada aradan geçip bir tane daha vurup arkasına geçecek. Ne olursa olsun V Z hareketli ve kıvrak bir ağır tank. on bin hasar, dört bin altı yüz sektirme, sekiz yüz on bir destek hasarı, on dörde on dört bir durum. Hori küfrede küfrede üssü ele geçirmeye çalışıyor. İnanılmaz bir şans, oyunculuk, kabiliyetsizlik harmanı. Her şeyden var. Gerçekten Fikirtepe gibi, Kadıköy Meydan gibi, Sultanahmet gibi, yan taraftan giderken Aksaray gibi efendim. Herkes var, her tür var, her şey var. Oradan bir oligark geçiyor arka taraftan, çöpçüsü çöpünü topluyor, yanında çiçekçisi çiçek satıyor, dershaneden çıkan çocuklar birbirlerine sakız atıyorlar. Niye atıyorlar bilmiyorum ama atıyorlar. Yan tarafta da pilavcı içine koyduğu tavukları ilmek ilmek ayıklıyor. Ve yanına koyacağı acılı turşu saklıyor. <laughs> Yani Absürtlük, wot'un özeti, wot'un gerçeği. Bu tarz savaşları evet çok fazla ben normalde paylaşmıyorum ama <laughs> bence eğlenceli. Yani arkadaşlar düşmanlarda bu maçı izleyip bana böyle düşman denk gelmiyor. Ya evet denk gelmiyor ama denk geldiği zaman böyle sömürdüğünü düşünüyorsan veya sömürüyorsan neden kaydını paylaşmıyorsun kardeşim? Ben görüyorum savaşlarınızı, bakıyorum. Böylesi çok çıkmıyor. Bunu söylüyorum. Lütfen unutmayın. Hayat adil değil. Oyun da adil değil dolayısıyla. Hayat kümesi daha büyük biliyorsunuz şema olarak. A boyutu, A kümesi B kümesini kapsıyor. O yüzden bu B kümesi içerisinde de önemli olan önünüze çıkan şansları sömürmek oluyor. Bazen o ilk atış gider senin kale, kafandan sekmek yerine cephaneliğini patlatır. Bazen seker, oyunun sonunda on bir bin hasara ulaşmana vesile olur. Bu da öyle bir oyundu. Sonuçlara bakalım. Yani tabii ki as madalyası kolobanov, en önemlisi Radley Walters. Ekip hasarına baktığımızda bakın e, Rheinmetall o köşede yatan Conqueror üç K, iki buçuk K ile en fazla yaklaşmışlar. O I S yedi yedi yüz üç A, yedi yüz üç iki, yani I S yedi ile tamam mücadele ettik de yedi yüz üç iki yok. dört yüz otuz tamam bir noktada var. yedi yüz elli iki, T altmış iki oyunun başındakiler. Bir garip hasar dengesi var gene oyunda. otuz iki mermisinin otuz ikisi de isabet etti bu arada. Kaçırdığı mermi yok. V Z için radikal bir durum. yirmi altısında deldiğini görüyoruz. Yani bir iki tane daha delse on bir bin hasar barajında geçecekti. Hatta bir tane daha delse on bir bini geçecekti. Olmayacağı varmış. Bence yeterli Zlonski için. Efendim, umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.